Merhaba arkadaşlar. Yine biz. Ne yapıyorsun Elifciğim?
Paten sürüyorum. Bak patenle oturabiliyorum.
Sen oturabiliyor musun?
Ve kalkabiliyorum.
Nasıl nasıl kalkıyorsun?
Kalk.
Bir kalk bakalım.
Ay. Kalktım.
Aferin sana.
Böyle de
Koşma, koşma, düşersin, koşma. Hayır, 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 o tarafa doğru değil, bana doğru gel. Elif, bana doğru gel. Elif, onları sana kim almıştı?
Melike.
Melike mi almıştı? Hmm. Elif, bizi izleyenlere ne diyeceksin?
Anne hemencik bitiyor.
Yok, bitirmeyeceğim de ne diyecektin?
Like atın.
Başka?
Yorum atın.
Arkadaşlar, abone olun, yorum, güzel yorumlar yapın. Lütfen güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Hı hı.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Elif'in patenleriyle sınavı. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Anne bu sefer oraya gitme.
Babaanne uyuyor. Evet.
Ay.
Babaanne uyuyor. Evet.
Düşecektim az kalsın.
Şöyle. Arkadaşlar bugün çok yorulduk. Evi temizledik. Ondan sonra hastaneye gittim ben. Batuhan'ı ziyarete gittim. İyidir, rahattır. Vallahi. Ondan sonra ne yapıyorsun ya? Korkuyorum senden ya. Öyle bakışlar ne öyle bakışlar. Yapma öyle. Hayır hayır, öyle yapma. Öyle yapma. Bak elini çek, elini çek. Elini çek annem. Bakalım bakalım bir yürü bakayım da nasıl yürüyorsun. Şu tarafa gel. Halının ortasına gel Elif. Oradan seni göremiyorum. Halının ortasına şuraya şuraya gel yavaş yavaş. Arkadaşlar gündüz hava güzeldi de öğleden sonra bir yağmur başladı. Vallahi bütün camlarım silinmişti. Yağmur suyu değdi. Neyse. Yine de kirlenmedi. Evet arkadaşlar. Elif, bu tarafa gelir misin? Elif.
Tamam.
Arkadaşlar bazıları diyor ki hani sen kendini niye göstermiyorsun? Evet, göstermiyorum. Abone sayım e, yükselmeden de göstermeyeceğim. Sürpriz olsun yani. Ondan sonra abone sayım, sayım yükselirse e, inşallah Allah'tan da bir şey olmazsa e, dediğim gibi ailece ekran önüne çıkarız. E, bazı geri zekalılar e, niye Kendini göstermiyorsun diyorlar da o geri zekalılara buradan söylüyorum, diyorum ki o ahmaklara. Ee, Türkçe anlamıyorlarsa bir de başka dilden de söyleyebilirim. Ee, canım öyle istiyor. Göstermek istemiyorum yani. Canım öyle istiyor. Canım. Evet. Benim bir huyum vardır. Canım ne isterse onu yaparım. Yani hani yanlış bir şey olmamak kaydıyla.
Bir tane parça.
Ee, o yüzden şimdilik canım istemiyor arkadaşlar. Ee, bazıları e, neresinden ne anlıyorsa anlayabilirler.
Paten sürerim, patenim yok.
Çok da tın diyorum. Ondan sonra
Ama ablam bana bir paten aldı çocuğuma.
yorumlar açık, yorum bölümü açık diye e, salak salak yorum yapanlar oluyor. Yani e, o salakça yorum yapanlara diyorum ki çatlayın patlayın inşallah. E, orta yerinizden ayrılırsınız inşallah. Ondan sonra çatlayın diyorum işte. Bol bol çatlamalar size.
Anne alacağım arası.
Ondan sonra evet arkadaşlar. Ee, hasetlere inat, çekime devam. Evet. Hasetlere inat, çeke, çekime devam, yola devam. Evet. Her zaman diyorum, it yürür, kervan yürür. Aynen. Elif bu tarafa gel. Vallahi kayacaksın ya. Gece gece uğraşamam şimdi, Allah korusun, gel.
Ya anne düşmem.
Arkadaşlar dışarıda bir güzel hava var ki küfür küfür esiyor. Yemin ederim böyle. Ne üşüyorsun ne üşümüyorsun. Evet. Yağmur da yağdı. Hava tam mükemmel oldu.
Yürüyüş. Ne?
Elif. Arkadaşlar habire şuradaki yorganın yani kayıyor ekran da ee, akşam oldu o yüzden. Yorganı çıkardım, hava serinledi çünkü. Oh be, temiz eve yemin ederim var ya hayranım ya. Arkadaşlar temizlik yapmayı sevmiyorum. Ama temizliği seviyorum. Nasıl oluyorsa ben de kendimi çözemedim. Ha, yani temizliği hani ben yapmayı sevmiyorum ama temizliği seviyorum yani.
Anne halının yanına.
Ha tabii evimin temizliğini de yapıyorum yani. Kimseye de yani her dakika birine evin temizliğini bırakmıyorum.
Hmm.
Yani. Elif bir durur musun? Bak.
Hayır, hayır.
Ha.
Hayır.
Elif yine bir nene taklidi yapsana.
Ne?
Nene taklidi yap.
Niye ki?
Ne güzel yapıyordun sen, böyle nene oluyordun ya.
Hayır, şimdi yapmak istemiyorum.
Niye? Yap hadi.
Hayır. Canım istemiyor.
Ay Elif gözlüklerin yine buharlanmış.
Nerede?
Tamam tamam. Elleme, elleme de kirlenmesin, dur. Elif.
Ne?
Boyun uzamış sanki.
Ne?
Niye? Patenden dolayı mı?
Yok.
Dişlerine bakayım. Heh, çürümüş. Aa, Elif sen büyümüşsün ya.
Aha.
Maşallah kuzuma büyümüşsün ya.
Evet.
Ha?
Kapı.
Kapı çaldı. Kapı çaldı.
Ben açarım.
Sen açamazsın. Koş koş. Bir dakika bir dakika.
Kamber.
Git kapıyı aç.
Koş. Niye koşmuyor bu çocuk ya?
Ay, kim geldi?
Baba,
Kim geldi?
babam mı geldi acaba?
Evet. Baba gelmiş. Elif o tarafa doğru gitme. Orası çok kayıyor. Elif. Kayıyor orası. Bakayım patenine bir bakayım. Ay ayaklarım görünüyor. O yüzden ayaklarım görünmesin. Bakayım patenlerine. Betona gitme de.
Aha.
Elif. Bir yürü bakayım nasıl yürüyorsun.
Baba.
Bir yürü bakayım.
Aşkım. Yürü bakayım. Ama bu tarafa gel.
Ben halıyı çekiyorum zaten. Böyle geçsin.
Hadi o tarafa geç.
Gel kız.
Müsait halıyı çekiyor zaten. Halıyı çekiyor.
Arkadaşlar halının desenlerini size çekiyorum. Halının desenlerine bakın. Halı. Kaç desen var? Günde ben belki yüz kere sayıyorum şu desenleri. Evet.
Senin çeksene oğlum.
Hele siz de sayın.
Senin, senin videon var zaten.
Bakın kaç tane desen var bakın.
Gördüm sepeti burada.
Kaç tane desen var. Evet.
Gördüm.
Vallahi canım sıkıldıkça habire bu desenleri sayıyorum yani. Evet arkadaşlar.
Hemencik gördüm.
Arkadaşlar Kamber'in PlayStation'ı açık. Evet.
Senin de akrabaların.
Fazla televizyonla aramız olmadığı için.
Diyorum.
Evet.
Hemencik.
Neyse arkadaşlar size doyum olmuyor. O yüzden hoşça kalın.
Ya ya benim sepetim.
Dostça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Yiyeceğim Kamber, bir tanesini yiyeceğim.
Görüşmek üzere.
O zaman Kamber
Hoşça kalın.